Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin adı Dans Zamanı. Minik Sincap ve minik Köstebek heyecanla parka gitmek için hazırlanıyordu. Bugün parka dondurmacı gelecekti. Üstelik rengarenk külahları vardı. Minik Sincap kırmızı ayakkabısını aramaya başladı. Önce kırmızı ayakkabımı giyiyorum. Sonra mini mini bir kuş şarkısı ile dans ediyorum. Ondan sonra dışarı çıkıyorum dedi. Çünkü minik sincap bunları sırayla yapmadan dışarı çıkamazdı. Minik köstebek, ama dondurmacıyı kaçıracağız, başka bir şey giyemez misin diye sızlandı. Çünkü kırmızı ayakkabısı ortalarda yoktu. Minik sincap suratını astı. Hayır dedi arkadaşına. Önce ayakkabı, sonra müzik, sonra dışarıya. Çünkü her zaman öyle yaparım. Hemen kafa kafaya verip evin her yerini aramaya başladılar. Biraz zaman aldı ama sonunda ayakkabıyı buldular. Sırada müzik vardı. Ama o da ne? Müzik çalar bozulmuştu. Köstebek ne zaman düzen bozulsa arkadaşı Sincap'ın ne yapacağını şaşırdığını çok iyi bilirdi. Ama arkadaşlar birbirlerine sevgi dolu ve nazik davranırdı. Bu yüzden köstebek gülümsedi ve eline el fenerini aldı. Sanki mikrofonmuş gibi tuttu. Minik sincap sevinçle ellerini çırptı. Birlikte dans etmeye başladılar. Minik sincap, şimdi sıra dondurmada dedi. Minik köstebek ve minik sincap el ele tutuşup mutlulukla dondurmacıya gitmek için evden çıktılar. Birlikte çözemeyecekleri sorun yok. Çünkü onlar çok iyi arkadaşlar. Hikayemiz burada bitti çocuklar. Hoşça kalın.